Sen baharda nazlı çiçek, ben çiçekte tombul böcek. Sensin beni güldürecek, anneciğim biriciğim.
Sevgiyle, şefkatle büyütürler hep bizi.
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece.
Değişmeyiz dünyaya sevgili annemizi.
Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle.
Anne, annelerin en güzeli sensin benim güzel annem. Ilık esen bahar yeli, sensin benim güzel annem.
Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak doğar şu kalbime.
Sevgiyle, şefkatle büyütürler hep bizi.
Benzemez gördüğüm çiçeklere,
Değişmeyiz dünyaya sevgili annemize.
haydi sizce ne?
Güneş yüzlü altın kalpli, ağır başlı tatlı dilli, meleklerin eşi sanki sensin benim güzel annem.
Çok uzakta açan güz gelince
Açan çiçek, çağlayan su, gülümseyen engin duygu, evimizin mutluluğu sensin benim güzel annem.
Güneş değil sıcak
Kulağımda tatlı sesin, nenni yavrum uyu dersin. Sevgi bağın eksilmesin anneciğim biriciğim.
Değil, değilse bilmecem nedir?
Sen baharda nazlı çiçek, ben çiçekte tombul böcek. Sensin beni güldürecek anneciğim biriciğim.
Kulağımda tatlı sesin, ninni yavrum uyu dersin.
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece.
Sevgi bağın eksilmesin anneciğim biriciğim.
Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle.
Annelerin en güzeli sensin benim güzel annem.
Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak doğar şu kalbime.
Ilık esen bahar yeli sensin benim güzel annem.
Benzemez gördüğüm çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne?
Örtmek için sırtımı beler tatlı uykusunu, canından da çok sever her bir anne yavrusunu.
Bize çok yüceyse melek, sımsıcaksa
Güneş yüzlü, altın kalpli, ağır başlı, tatlı dilli, meleklerin eşi sanki. Sensin benim güzel annem.
Gelince solan en güzel kokan çiçek. Melek
Açan çiçek, çağlayan su, gülümseyen engin duygu, evimizin mutluluğu sensin benim güzel annem.
Çiçek değil, çiçek gibi o solmuyor.
Anne gibi var mıdır? Bize kanat kol gelen, dünyalara bedeldir, melek yüzlü gül annem.
Güneş gibi sıcak ama
Örtmek için sırtımı, böler tatlı uykusunu, canından da çok sever her bir anne yavrusunu.
annedir anne.